Zikzak zıp zıp hopluyor, ormanları koruyor. Uba uba onun sesi, bu onun felsefesi.
Uba ma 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 marsupilami, ma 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 marsupilami.
Çalışır orman için, ailesi dostlarıyla, el ele hep birlikte. Uba uba katıl sen de bize.
Uba ma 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 marsupilami, ma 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 marsupilami.
Kiler Hırsızı Marsu.
Gel buraya tatlım. Hadi gel de şu nefis meyveyi al. Hadi korkma gel.
Merak ediyorum neden hala gelmedi?
Kim?
Ha, tabii ki babam, başka kim olabilir? Sabah erkenden kasabaya alışverişe gitti. Dönüşte de bana bir paket getirecekti. Hayatımı değiştirecek olan muhteşem bir paket.
Yeni ayakkabılar mı?
Hayır değil. Kahvaltılık kakaolu mısır gevreği ve çatır çutur marka kurabiye.
Aa, evet, o paketlenmiş sanayi tipi yiyecekler. İçlerinde dünya kadar kimyevi katkı var.
Hayır canım. Benim kahvaltılık gevreğimin ve kurabiyelerimin %100 organik olduğuna dair belgeler var. Her lokmada önceki hayatıma ait hatıraları hatırlıyorum. Sinemaları, alışverişi, ışıl ışıl parlak şehir ışıklarını.
Hava kirliliğini, kanalizasyonu, kalabalığı.
Aa. Aa.
Yavaş ol Marsu. Sakın fazla yaklaşma. Kaçmasını istemiyorum.
Neden o maymunla bu kadar uğraşıyorsun anlamıyorum. Çevremizde bunca hayvan varken onunla ilgilenmen çok tuhaf.
Aa!
Aa!
Aa, gördün mü, kaçtı işte.
Babam yaşasın.
Merhaba kızlar. Hoppa.
Hani paketim nerede?
Ne?
Annemin gönderdiği paket.
Ön koltuğa koymuştum.
Harika. Aa.
Yardım ister misin?
Hayır, sağ ol Iris, ben halledebilirim.
Nerede benim minik paketim? Ha. Aa, kahvaltılık kakaolu mısır gevreği ve çatır çutur kurabiyelerim. Hı?
Hayır olmaz, bu benim. Ha? Hayır, hayır dedim, ver onu bana. Ha? Hayır, o benim. Aha. Aa! Ha? Ama, ha. Ha? Bırakın benim yiyeceklerimi aç gözlü kargalar.
Siz ne yaptınız? Gününüz nasıl geçti?
Farklı bir şey olmadı. Her zamanki gibiydi.
Gerçekten dediğim gibi o teleskop değil, ultra kozmik özelliği olan bir radar.
Ben de sana söylüyorum. Sivrisinekler bizi diri diri yiyip bitirecek.
Olabilir ama bence dünyadaki hiçbir yaratık uzaylılar kadar tehlikeli olamaz.
Ne oluyor? Neden tartışıyorsunuz?
Tel yüzünden. İzidor penceredeki teli ve perdeyi çıkardı. Tabii sivrisinekler de odamıza hücum etti.
Odaya hücum etmelerinin nedeni uzaydaki manyetik parazit. Öyle bir engel olmasaydı kötü niyetli Amiral Blorg'un başında olduğu imparatorluk filosu kolayca dünyaya inebilirdi. Hı. Ah! Hayır, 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 onu bırakın. Ultra kozmik uzay radarımı bozacaksınız. Dokunmayın ona.
Tamam yeter. Pekala, birincisi bu çılgın hikayeleriniz beni ilgilendirmiyor. Gelelim ikincisine. Buradaki hiçbir şey beni ilgilendirmiyor. Tamam mı? Ben yatıyorum.
Peki ya odaya doluşan sivrisinekler ne olacak?
Cildine sinek kovucu bir şeyler sür. Külü de yarın hallederiz.
Ah, harika. Uzaylıların gemileri bizim eve saldırıya mı geçti?
Hayır, ama en az onun kadar korkunç bir şey olduğu belli.
Kim bu? Aa! Uzaylı komutan Amiral Blorg! Aa!
Kakaolu gevreklerim. Kakaolu gevreklerimi bana geri verin.
Ne oluyor Sara? Neden çığlık atıp duruyorsun?
Kakaolu gevreklerim. Biri kakaolu gevrek paketimi almış.
Bu kesinlikle Vega gezegeninden gelen uzaylıların işi.
Çocuklar, sabah sabah ne bu gürültü? Zoe'yi uyandırdınız.
Biliyorsun benim mısır gevreğine alerjim var. Isidor da kakaolu gevrek sevmez. Onun örümcek yumurtasından yapıldığına inanıyor.
Kızarmış örümcek yumurtasından.
Ben ikinize de hiçbir suçlamada bulunmadım.
Her neyse.
Sadece kakaolu gevreğimi kimin aldığını öğrenmek istiyorum.
Belki de sen yedin. Gece uyku sırasında gidip hepsini midene indirmiş olabilirsin.
<laughs> Harika bir varsayım. Şu gezer uykuluk hastalığına yakalanmış olabilirsin.
Uyur gezerlik mi? Ben uyur gezer değilim.
Tamam, gevreğini kimin aldığını araştıralım. Bu arada annene rica ederiz sana bir paket gevrek daha gönderir, tamam mı?
Ki onun da Palomya'ya gelmesi en iyi ihtimalle bir ay sürer.
Abartma. Mısır gevreğin yok diye açlıktan ölecek değilsin. Paketlenmiş gıdalar yerine buraya ait taze yiyeceklerle karnını doyurabilirsin.
Evet, çok doğru.
Aa, işte bakın.
<laughs> Yaptığını beğendin mi?
Aa, işte.
Aa.
Görüyorsunuz, tahmin ettiğim gibi onlar almış. Marsuların işi bu.
Ama bu yalnızca boş bir kutu. Hiçbir şey ispatlamaz.
Saçmalama İris, her şey ortada. İstedikleri zaman evimize girip masanın üstündeki meyveleri almayı alışkanlık haline getirmiş bir aileden söz ediyoruz.
Olabilir ama daha öncekilere gidip yiyecek aldıklarına hiç şahit olmadık.
Onlara engel olan bir şey yok ki, sonuçta onlar da bizim gibi elleri olan yaratıklar. İstedikleri zamankilerin kapısını açıp yiyecekleri alabilirler.
Hayır, haksızlık ediyorsun. Marsular sadece izin verdiğimiz zaman bizden yiyecek alıyor.
Şimdi hiç sırası değil Marsu.
Bana onları koruma, nasıl açgözlü olduklarını biliyorsun.
Ama hırsız değiller.
Gördünüz mü nasıl kaçıyor? Suçlu olmasaydı böyle gizlice kaçmaya kalkmazdı herhalde.
Yeter artık Sara. Elinde hiçbir delil olmadan onları suçlaman doğru değil. Hı?
Hı hı.
Bir dakika, o benim ekmeğim.
Pekala çocuklar, siz bu ilginç mısır gevreği hadisesini çözmeye çalışırken ben gidip çalışayım. Çok işim var.
O benim ekmeğim, geri verin. Gidip karnınızı balıkla doyurun. Bizim yiyeceklerimizi bırakın.
Hı hı. Hı. Aa? Sen burada ne arıyorsun?
Isidor yüzünden buraya taşınmak zorunda kaldım. Pencere telini söktüğü için sivrisinekler her yerimi ısırdı.
O işi veganların yapmadığını nereden biliyorsun he?
Aa?
Aynı tuhaf silahlar onlarda da var.
Tamam yeter. Bu kadar kötü bir günün sonunda yapmak istediğim tek şey var. O da yatağıma girip uyumak. İkinize de iyi geceler diliyorum ufaklıklar.
Ufaklık diyerek bizi aşağıladığını sanıyor herhalde. Ufaklık.
Aa! Buna ne diyeceksiniz? Marsuların çıtır kurabiyeleri yediklerine inanmayacak mısınız?
Ama elinde kanıt yok.
İyi de her şey apaçık ortada. Başka hangi hayvan evin içine girip kiler dolabından bir kutu kurabiye alabilir ki?
Altar altıdan gelen tüylü bir uzay yaratığı.
Aa! Bence başka hayvanlar da olabilir. Bazıları bulabildikleri hemen her şeyi yer. Mesela anakonda yılanı olabilir. Onlar da her şeyi yutarak...
Hazır saymaya başlamışken piranaları da unutma. Hayır. Onları Marsuların aldığına kesinlikle eminim ve bunu size ispatlayacağım.
Ben de Marsuların bu işle hiçbir ilgisi olmadığını ispatlayacağım. Benimle gelin küçük Marsular, yardım etmenizi istiyorum.
Harika. Güzel bir dedektif ekibi.
Kesin olarak bildiğimiz tek şey kilerimize dadanmış bir hayvan olduğu. Şimdi Sara, rica ederim bu işi sükunetle hallet.
Marsu'nun garip davranışları şüphe uyandırıyor. Bana mı öyle geliyor yoksa davranışları son zamanlarda gerçekten tuhaflaştı mı?
Bence başından beri hep tuhaftı. Aslında marsular altı bacaklı ve kuyruksuz yaratıklar. Yani diğer hayvanlardan çok farklılar.
Ben Dedektif Iris. Bunlar da bana yardımcı olan özel ajanlarım Bibi, Bibu ve Bobo. Aslında dolabın kapısını açmak hiç kolay değil. Harikasın, gerçekten çok iyi sürüyorsun Bibu. Bobo, rica etsem dolabın kapısını kapatabilir misin? İşte bu çok ilginç.
İşte bu gerçekten çok garip. Marsu yakaladığı piranayı yemedi. Anlaşılan benim kurabiyelerim ona daha cazip geldi.
Hı hı. Hı. Hı? Hı. Bu çok ilginç ve tuhaf. Evet, şimdi anlaşılıyor. Hırsız her kimse bu yolu kullanmış. Hmm. Hı hı. Ah. Hı. Ama evet, tabii, elbette. Hı hı.
Hmm. Acaba yine ne işler karıştırıyor bu hayvan? Aa! Oh! Oh! Aa! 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 Aa!
Hmm. Hı. Ne? Bir tüy. Hmm. Bir tukan kuşu olabilir mi? Bu şey ne acaba? Bir düğme. Baba?
Hı? Aa! Oh.
Hayır, bu kesinlikle mümkün değil. Bir emzik. Zoe olabilir mi? Kırıntılar. Kim döktü bunları? Ne o, çok mu hoşunuza gitti? Beğenmediyseniz yemek için kendinizi zorlamayın. Kalanını saraya verebiliriz. Hı? Anlaşılan bizim hırsız kutuyu ağaca çıkarmak için bir çeşit yük asansörü kullanmış. Mısır gevreğini anne ve babanız çalmış olamaz. Çünkü onlar ağacın tepesine yiyecek çıkarmak için buna ihtiyaç duymuyor.
Harika. Şimdi de Marsu'nun izini kaybettim. Ha? Ha, buldum. Demek kurabiyelerimle kahvaltılık gevreğimi buraya sakladın. Ha? Orada ne yapmaya çalışıyor bu hayvan? Aa!
Bu ormandan nefret ediyorum.
Hah, merak etme, birazdan o Vegalıları yakalayıp yok edeceğiz.
Vegalılar beni hiç ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren hırsızın kimliği. Kanıtlar çoğaldıkça da Sara'nın iddia ettiği gibi kurabiyeleri Marsluların alma ihtimali artıyor.
Hayır, onlar hırsız olamaz. Az önce ben de kendi çapımda bir araştırma yaptım ve son derece önemli iki tane ipucuna ulaştım. Birincisi, ultrakozmik radarım dün geceye göre 1 santim, bir önceki geceye göre de 4 milimetre oynamış. Oysa ben her şeyi milimi milimine ayarlayarak bırakmıştım.
Yani?
Yani her şey çok açık. 1 santimetre artı 4 milimetre eşittir 1,4 milimetre. 14 milimetreyi 1 artı 4 diye yazarsan sonuç 5 olur. Ve biliyorsun gökyüzündeki en parlak 5. yıldız Vega gezegenidir.
Oo, peki ikinci ipucu ne?
Vegalılar giderken arkalarında bir örümcek yumurtası bırakmış. Radarımın üstünde buldum. Hayır, bunu size veremem. Bu bir kanıt.
Aa, bir dakika, bir dakika. Kurabiyeleri küçük Marslular çalmış olamaz. Pencereden girmiş olsalardı teleskopun devrilmiş olurdu. Ayrıca gevrekleri son kırıntısına kadar yiyip bitirirlerdi.
Evet, haklısın.
Oysa senin teleskobun dün gece sadece 1 santim oynamış. Üç yavrunun buna çarpmadan içeri girmesi imkansız. Ve arkada bir sürü kırıntı kaldığına göre... Ay Isidor, sen gerçek bir dahisin.
Öpmene gerek yoktu. Sadece teşekkür etmek yeterliydi. Vegalılar saat 5 yönünde.
Sen neden bahsediyorsun?
İşte gördün mü?
Bu duruma daha fazla katlanamayacağım. Ben şehre evime gitmek istiyorum. Yine mi sen? Hepsi senin yüzünden zaten. O ağaç kavuğunda neler gizlediğini biliyorum. Mısır gevreğimi bana geri ver. Kurabiyelerimi de geri ver. Hem de hemen. Marsu! Ah!
<laughs> Bu araştırma işi giderek ilginçleşiyor değil mi küçük Marsular? Şimdi tepeye çıkalım ve kakaolu gevrek kırıntısı kalmış mı bakalım. Zafer! İşte en büyük zulaya ulaşmayı başardım. Bakalım içeriye neler saklamışlar.
Artık kiler hırsızının kim olduğunu kesin olarak biliyoruz.
Şimdi kiler hırsızının kim olduğunu öğreneceğiz. Ama yanılmıyorsam içeride uyuyan yavru bir dağ sıçanı. Demek son günlerde bu yüzden tuhaf davranıyordun. Peki annesi nerede? Aa. Evet baba. Hı?
Yavru gayet sağlıklı görünüyor. Ama annesi yanında olmazsa ormanda fazla yaşayamaz.
Hı?
Hırsızlık olayını çözdüm Sara.
Hı?
Marsu ailesinin uzaktan yakından ilgisi yok. Meğer hırsız geçen gün beslediğim anne sincap maymunuymuş. Önceki gece yatak odamızın penceresinden atlayarak içeri girmiş. Isidor pencerenin telini çıkardığı için bu çok kolay olmuş. Sonra teleskobun üstüne çıkmış. Oradan küçük balonun üstüne atlamış. Sonra başarıyla aşağı inmiş. Bu arada gazoz kutusunu devirmiş. Tuvalet kağıdı rulolarının üstüne atlamış. Tıpkı bir akrobat gibi. Daha sonra son hızla içeri girmiş. Mutfağa girmiş ve Sara'nın gece kalkıp bir şeyler yedikten sonra kapısını açık unuttuğu kiler dolabına ulaşmış.
Harika. Sonuçta suçlu benim, öyle mi?
Sana suçlusun diyen olmadı. Ama aslında öyle. Gerçekten bunlar senin suçun. Anne maymun birinci gece kakaolu gevrek paketini almış. İkinci gece de kurabiye paketini. Paketlerin içindeki yiyecekleri yuvasına boşalttıktan sonra kutuları fırlatıp atmış. Onlar da Marsuların yuvasının bulunduğu ağacın altına düşmüş.
Oo, aferin sana sevgili Iris. Bundan sonra daha dikkatli davranıp kiler dolabının kapısını sıkıca kapatmalıyız. Bu arada...
Aslında Marsu benim gevreğimden ya da çıtır kurabiyelerimden çok daha önemli bir şeyle ilgileniyordu.
Ah.
Ah ne kadar sevimli. Aa, mini minnacık bir yavru.
Evet, çok minik ama ormanda tek başına yaşayabilir mi bilmiyorum.
Oo. Aa, Iris, sen şu anne maymunla ilgili bir şeyler söylemiştin.
Ha?
Begallar yakalandı mı?
Ah. Hı?
Hı hı.
Yaşasın.
Oley! Yaşasın!
Bu harika. Anne maymun onu hemen benimsedi. Gördünüz öyle değil mi?
<laughs> Sağ ol Marsu.
Yaşasın.
<laughs>
Bunca yıllık veterinerlik hayatımda ilk kez böyle bir şeye şahit olduğumu söyleyebilirim.
Evet, bu gerçekten müthiş bir şey.
Küçük orman yaratıklarından hiç hoşlanmadığını sanıyordum.
Aa, kakaolu gevreklerime dokunmadıkları sürece onlara katlanabilirim.
Biliyor musun, ben en çok Marsuların temize çıkmasına sevindim.
Evet, sen kazandın Sherlock.
Bu daha başlangıç sevgili Sara.
<laughs>
<laughs>
Hı.